Enerjisa Daha İyi Bir Gelecek programını sunar.
Daha iyi bir gelecekten herkese merhaba. Ben Duygu Demirdağ. Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır derler. Daha iyi bir geleceği herkes için yaratmak isteyen, bu uğurda düşünen, çalışan, üretenlerle birlikte çok ilham verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Her hafta farklı sektörlerden, disiplinlerden konuklarımızla birlikte bugünden yarattığımız, beraber yarattığımız geleceği konuşuyoruz. İlk bölümde konuğum Sayın Kıvanç Zaimler, Sabancı Holding Enerji Grubu Başkanı ve Enerjisa Enerji Yönetim Kurulu Başkanı. Hem bugünün hem yarının en kritik kaynağından bahsedeceğiz. Yani enerjiden. Kıvanç Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, programımın ismini çok seviyorum. E, Daha iyi bir gelecek. Sizden biraz fazla ilham almış olabilirim, onu kabul ediyorum. E, son bölümde e, aslında daha iyi bir geleceği nasıl hepimiz, her birimiz için yaratabiliriz bundan bahsedeceğim ama önce biraz bugünü anlamak istiyorum. Siz enerji sektörünün bugününü anlatırken benim de çok etkileyici bulduğum bir tabirden yola çıkıyorsunuz. İmkansız üçleme diyorsunuz.
Trilema.
Nedir, nedir bu imkansız üçleme ve e, bugüne baktığımızda hem Türkiye hem yakın bölge hem de dünya açısından enerji sektörünü nasıl anlatmak, tarif etmek lazım?
Ee, öncelikle Daha İyi Bir Gelecek programı hayırlı olsun. Ben e, bu söyleme çok inanıyorum. Çünkü bu enerjiyle alakalı bir şey değil. Hepimizin hayatına dokunan bir söylem. Hepimiz daha iyi bir gelecek için, ülkemiz için, dünya için e, çalışıyoruz. Trilema sorusuna gelince, trilema biraz esasında zorlama çıkmış, uydurulmuş bir tabir, e, bir terminoloji. Esasında iktisatta e, kullanılmaya başlayan, daha sonra da enerji sektöründe de kullanılıyor. E ne demek? Üç tane şeyi: arz güvenliği, e, maliyet ve iklim etkisi. Yani sizin enerjiniz hiçbir zaman kesilmeyecek. Evinizde, iş yerinizde, fabrikanızda istediğiniz anda bu enerjiye ulaşabileceksiniz. İkincisi bunun maliyeti. Yani bunu ödeyebilme gücünüz. E, ülkelerin e, ekonomik e, ekonomileri içindeki enerjinin oranı, bunun ekonomik büyüme etkisi. E, üçüncüsü de yani son yıllarda, özellikle son yirmi otuz senede e, dünyada daha fazla gündemimize gelen iklim değişikliğine olan etkileri. Yani bu üçünü aynı anda sağlayabilir misiniz? Yani kötü bir örnek vereyim. Sadece kömür rezervleri olan dünyada bir ülke düşünün. Arz güvenliğini sağlar. Kendi rezervleri olduğu için bunu uygun fiyata da mal edebilir.
Ama
Ama buna iklim etkisi artık kaldırılmaz. Farklı örnekler de verebilirsiniz. Daha çok yenilenebilir enerjisi olan ülkeler arz güvenliğinde bu sefer zorlanabilirler. Çünkü güneşin, rüzgarın olduğu saatlerde İklim etkisi pozitiftir. Maliyeti yine işte bu daha giderek azalmaya başlamıştır. Ama arz güvenliğinde de sıkıntılar yaşayabilir. Dolayısıyla ülkeleri böyle ölçen bir endeks var. Dünya Enerji Konseyi. Ee, biz de Türkiye olarak Dünya Enerji Konseyi'nin bir aktif üyesiyiz. Ve bu konuda da bir e, trilema endeksi ölçülüyor. E, ülkelerin, her ülkenin her yıl hangi skorda olduklarına bakılıyor. İskandinav ülkeleri genelde listenin başında. Daha küçük, ekonomileri büyük. Böyle üç parametreyi de maksimize ederseniz yüz diye düşünün. seksenlerde bu ülkeler. İşte Almanya mesela e, o da seksenlerde galiba yedinci sırada. Amerika onuncu sırada. Biz Türkiye olarak kırk altıncı sıradayız. Yani daha gitmemiz gereken e, bu üç boyutta da e, alanlar var burada. Ülkeler böyle sıralandıklarında e, dikkat ederseniz Türkiye'nin konumunu söyledim, gelişmiş ülkeleri söyledim. Esasında Türkiye bir örnek. Gelişmekte olan ülkelerin bu üç boyutta ilerlemeleri, bu denklemi çözmeleri, bu problemi çözmeleri biraz daha zahmetli, daha uzun yol. Niye? Çünkü bir finansman ihtiyacı var bu enerji dönüşümü için. Dolayısıyla bugün konuştuğumuz konu Türkiye örneğinde ama bütün dünyaya da bunu yayabilirsiniz. Sadece enerji dönüşümü değil. Biz bugün dünyanın ekonomik dönüşümünü, dünyanın toplumsal dönüşümünü, dünyanın teknolojik dönüşümünü de konuşuyoruz enerji dönüşümüyle beraber.
Ve konuşmak zorundayız elbette.
Konuşmak zorundayız çünkü bu dönüşüm muazzam bir kaynak da gerektiriyor. Bütün ülkeler için. E tabi finansal kaynağı daha az olan ülkeler, teknolojik yetkinlikleri daha az olan ülkeler bu dönüşümü, yani bu üçlemeyi optimize etmeyi, her bir ekseni maksimize etmeyi e, sağlarken biraz daha zahmet çekecekler. E, biraz daha hızlı koşmaları gerekecek. E, bu da benim her zaman söylediğim, ben dünyada çeşitli platformlarda e, bunun iletişimini yapıyorum. Yani bu enerji dönüşümünde gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş olan ülkelerin e, adil olarak ele alınması lazım. Eşit olarak ele alındığımız zaman, eşit şartlara maruz kaldığın zaman yarışa eşit başlamıyoruz. Dolayısıyla dünya hepimizle e, bu şartların adil olması lazım. Gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ülkelerin e, adil olarak e, uygulamalarını yapmaları lazım.
Hani imkansız biraz vakit alır derler ya, yani bazıları için biraz daha fazla vakit almasının nedeni bu olacak. Biraz da buradaki adaleti sağlamak diyorsunuz. Şimdi sahiden imkansız derken neyi kastettiğinizi daha iyi anladım. E, o yüzden biraz da kaynaktan bahsetmek istiyorum. Enerji sektörünün uluslararası yatırımcılara ihtiyacı var mı? E, bu var mı? Biraz cevabı tahmin ederek soruyorum aslında ama Türkiye'yi bu anlamda daha cazip bir e, ülke haline getirmek için ne yapmak gerekir?
Yani sorunuzun çok kısa cevabı, Türkiye'de muazzam potansiyel var, uluslararası yatırıma ihtiyaç var.
E, Türkiye'nin politikalarını bugün baktığımızda hatta Ekim ayında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nca açıklanan bir enerji dönüşümü, Yenilenebilir Enerji iki bin otuz beş planı var. E, bu bence çok önemli ve bu Türkiye'nin muazzam potansiyelini de esasında ortaya koyuyor. Yani Türkiye'nin muazzam potansiyeli nüfusuyla, coğrafyasıyla, e, büyümesiyle, e, coğrafyasının içindeki işte güneş, rüzgar gibi potansiyellerle ortaya çıkıyor. Ve bu dönüşümü yapmak için de bir finansmana ihtiyaç var. Ve bu finansman da dünya piyasalarında. Bu finansmanı Türkiye'ye getirmek için de e, piyasaların, yani sadece bu demografik bilgiler yeterli olmuyor. Piyasaların şeffaf, tutarlı ve güvenilir olması gerekiyor. Bu uluslararası yatırım için. E, bu ortaya konulan enerji dönüşümü yol haritasının gerçekten çok boyutu var. Böyle on altı tane farklı e, boyutta ele alındı. Ama ortasında yine merkezinde yine bu imkansız üçlemenin, trilemanın elementleri var. Yani e, arz güvenliği, maliyet ve e, iklim olan etkisi, çevreye olan etkisi yine var. Ve bu e, planın uluslararası geçerli olan plan olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Yani bütün beynelmilel, bugün uluslararası bütün dünyada konuşulan bütün komponentler bu planın içinde var. Peki plan var da uygulamada ne yapacağız? Ee, bunun önünde birkaç tane zorluk var hep beraber aşmamız gereken. Yani bu planı desteklemekle beraber hayata geçirmek için e, bir kere planın en ana öğesi Türkiye'nin enerjide daha fazla, çok daha fazla yenilenebilir enerjiye geçmesi. E, yenilenebilir enerji dediğiniz zaman bugün de başta iki tane teknoloji, rüzgar ve güneş öne çıkıyor. E, bunların inşası, yapımı yıllarca sürüyor. Her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de izin süreçleri kompleks, bürokrasiye takılabiliyor. E, bu izin süreçlerinin basitleştirilmesi, hızlandırılması esasında ulusal ajandada enerji dönüşümünün, yenilenebilir enerji dönüşümünün daha üst sıralarda yer alması, bütün kurumlarımızın eşgüdüm içinde bu izin süreçlerini kolaylaştırması bence en önemli zorluklarımızdan, üzerinden geçmemiz gereken konulardan bir tanesi. Plana baktığımızda bu dönüşüm tabii bir yatırım da gerektiriyor. Yani yatırım da e, kamunun dışında özel sektörde e, buraya çekiyor. E, bu da piyasaların öngörülebilirliğini beraberinde getiriyor. Öngörülebilirlik deyince esasında nedir? En önemli konu bunun fiyatıdır. E, bu dönüşümün maliyetini bütün dünya bunlarda, bütün ülkeler bunu tartışıyor.
Bu dönüşüm bir maliyeti var bütün dünya için. Bunun maliyetini kamu mu ödesin? Yani biz bütün nüfusa mı bölelim? doksan milyona mı bölelim?
Aramızda mı halledelim?
Aramızda hep, ama hepimizin vergileriyle, yani kamu dediğiniz bizden, hepimizden toplanan vergi doksan milyonun rızkı esasında bu. Ya da elektrik tüketicileri tükettiğimiz oranda faturalarımızın içinde mi ödeyelim?
Bu ilginç bir soru.
Yani bunun tek bir cevabı yok. Burada tercihler var. Bazı yatırımları kamu marifetiyle yaparsınız, desteklersiniz, sübvanse edersiniz, destek verirsiniz. E, bazılarında bu dünyada genelde bölersiniz tüketim oranında.
Bölersiniz.
Bunun da adil e, yöntemleri var. Ama önemli olan konu burada siz sübvansiyonu yaptığınız zaman biraz orada adaleti bozuyorsunuz. Yani çok tüketen, hızlı yaşayan, e, daha fazla e, refah içinde yaşayan da ucuz bir enerjiden faydalanabiliyor. Dolayısıyla tüketicilere olabildiğince gerçek maliyetleri, sübvansiyon veyahut da destekleri ise olabildiğince stratejik kritik alanlarda veyahut da sosyal e, amaca yönelik direkt işte düşük kesimlerin direkt desteklenmesi gibi alanlarda yapmak lazım. Esasında söylediğim şey bir piyasa yapısı, e, rekabetçi, rekabet de esasında fiyat avantajını da getirir, kaliteyi de getirir. E, ama yatırımcı için her şeyden önemlisi bir öngörülebilirlik getirir. Bu da ikinci zorluğumuz, piyasa yapısını çalıştırmak. Üçüncü e, zorluğumuz ise e, daha fazla yenilenebilir enerji dedik bu planda. Muazzam bir yatırım öngörüsü var. E, bu enerjiyi ürettiniz ama bunu iletmeniz, dağıtmanız, tüketiciye kadar getirtmeniz gerekiyor. Bu da önemli bir yatırım. Burada da bir dönüşüm gerekiyor. Yani bu dönüşüme iletim ve dağıtım hatlarında eklenmesi lazım. Yine aynı soru orada da geliyor. Bu iletim ve dağıtım hatlarının paylaşımını, maliyetini nereden karşılayacağız? E bunun dünyadaki daha çok uygulaması esasında tüketicilerin tükettikleri bazda, tüketim noktalarına göre bunu karşılaması yönünde. Yani biz özetle e, Türkiye'nin muazzam bir potansiyeli var, demografisi. Kişi başı tüketimimiz hala çok düşük. Yani bugün Avrupa'nın ortalamasının yarısındayız. Yarısının bile hatta altındayız. E, daha fazla tüketeceğiz. Daha refah içinde yaşamak istiyorsak e, bu dönüşümü yapmamız lazım. E, üç tane konu var. Bu dönüşümü yaparken izinlerimizi kolaylaştıracağız. Piyasa yapısını çalıştıracağız. Dağıtım ve iletim hatlarımızı destekleyeceğiz. Tabii bütün bunları yaparken de teknolojiyi kullanacağız.
Ben de oradan devam edeceğim. Çünkü teknoloji dediğimizde aslında enerji sektöründe bir sektörün kendisini çok yakından ilgilendiren, yani enerjinin geleceğini ilgilendiren teknolojileri anlatıyoruz ki bir kısmından bahsettiniz. Yani depolama, yeşil hidrojen, verimli rüzgar türbinleri, güneş panelleri. Bir de bütün sektörleri bundan sonra çok daha hızlı etkileyecek olan yani yapay zeka, işte veri yönetimi gibi başka başlıklar var. Enerji sektörünü teknoloji nasıl dönüştürecek yakın gelecekte?
Daha basitten daha komplekse doğru gidelim. Ee, imkansız üçleme dedik ya. Bu hep çok kullanıyorum ama esasında her yere de uyuyor.
Her yere de uyuyor.
Yani arz güvenliğini sağla, maliyet doğru olsun, iklim etkisini e, sıfırlayalım. Bu denklemi bugün mevcut bildiğimiz yollarla zaten çözemeyiz. Yani bu denklemi imkansızı imkanlı hale getirmenin yolu teknolojik devrimlerden, dönüşümlerden geliyor. E bugün özellikle iklim etkisini ve hatta maliyeti azaltmak üzere yenilenebilir enerjiyi konuşuyoruz. Rüzgar ve güneş daha çok konuşuyoruz. Başka kaynaklar da var tabii. E tabii bunlar güneşin olduğu ve rüzgarın olduğu saatlerde ürettikleri için, tüketim profiliyle uymadıkları için bir kere enerjiyi depolamanız gerekiyor. Bugün batarya, işte depolama teknolojileri ortaya çıkıyor. E, yeşil hidrojen ortaya çıkıyor veyahut da her türlü hidrojen ortaya çıkıyor. Ama hidrojen de esasına baktığınızda bir depolama teknolojisi. Yani elektrik enerjisiyle suyu ayrıştırarak depoluyorsunuz. Sonra o enerjiyi istediğiniz yerde, istediğiniz saatte e, kullanabiliyorsunuz. Bunlar tabii bugün konuştuğumuz en e, yakın gündemdeki konular. Ama e, bunun çok daha ilerisi var. Nerede bu? E, Ar-Ge'de, teknolojide. E, şimdi burada demin finansmanda, hani yatırımın da uluslararası piyasalarda olduğunu konuştuk. Maaleseftir ki teknolojide, Ar-Ge'de yine o gelişmiş ülkelerde.
Teknoloji için de böyle durum.
Yani bugün tabii ki bizim ülkemizde var. Başka gelişmekte olan ülkelerde Ar-Ge konularında muazzam fırsatlar var. Hatta doğru beyinler var. Yani dünyadaki beynin ben eşit şekilde dağıldığını düşünüyorum. <clears throat> Ama ya bugün bir Amerika Birleşik Devletleri'ne gidin. Bir mesela Boston bölgesine gidin. Bütün dünyanın en saygın üniversiteleri sanayi işin içinde, kamu işin içinde beraber çalışıyorlar. Avrupa'da ve dünyanın belirli merkezlerinde bu ekosistemler yaratılmış. Ve Türkiye'ye esasında baktığınız zaman işte bizim de o kıymetli beyinlerimizin o ekosistemlere genelde kaçtığını görüyoruz. Dolayısıyla teknoloji de dışarıda. Dolayısıyla bu enerji dönüşümü için e, finansman ve teknoloji gerekirken bu gerekirken bu teknoloji büyük ölçüde de daha gelişmiş ülkelerde. Burada öne çıkan esasında birkaç yeni teknoloji var. Yani uzun vadede. Ee, belki bunları konuşmak için erken. Bugün nükleer enerji gerçekten önemli bir enerji. İyi amaçla kullanıldığı zaman. E bugün small modular reaktör diye esasında küçük modüler reaktörler dediğimiz nükleer üniteler daha küçük küçük planlanıyorlar.
Ama bir teknoloji daha var, füzyon diye. Yani bugün e, doğa insanlığın ihtiyacı olan her şeyi vermiş durumda. Yani füzyonda güneşteki bütün hareketlerin, atomların birleşmesinin ortaya çıkan muazzam ısı ve enerjinin bir kopyasını esasında dünyada kurma projesi. on sene, yirmi sene bir zamanlar bunlar gerçekten devrimsel nitelikte olabilecek teknolojiler. Ee, bunların tabii neresinde olabiliriz? Bunlar gelişmiş ülkelerde daha çok planlanıyorlar. Ama bugün güneşte, atmosferde, yerin altındaki sıcak buhar su da esasında insanlığın ihtiyacı olan bütün kaynakları bize veriyor. E, tabii insanlık on sekizinci, on dokuzuncu e, yüzyılın sonlarından e, bin sekiz yüzlerin sonunda işte kömür, ham petrol, doğalgazla gelen ve daha sonra bunun iklim, iklime olan etkilerini fark ettiğimizde yaratım, yaşadığımız dönüşüm ileride bambaşka bir boyuta gidecek. Ama e, bugün özellikle e, yapay zeka dediniz. Yani bugün sadece üretim teknolojilerinde de değil, bizim tüketimimizle ilgili alanlarda da değişikliklere yol açacak. Şimdi bugüne kadar belki şu ana kadar söylemedim ama en önemli kaynağın verimlilik olduğunu söylememiz lazım. Yani gereğinden fazla tüketilmek. Bugün gelişmiş, gelişmiş olan ülkelere bakalım. Kişi başı enerji tüketimlerini azaltmaya gidiyorlar. Esasında en ucuz kaynak orada. Yani yeni yeni tesisler yapmak yerine mevcut gereksiz fazla tükettiğinizi daha az.
Uzaklarda aramayın diyorsunuz yani. Tabii.
Bu her ülke için geçerli. Ama gelişmekte olan ülkelerde, büyüyen ülkelerde o verimlilik biraz zor yakalanıyor. O biraz arkadan geliyor. Yani bunu belki sosyologlar falan daha iyi değerlendirebilirler. İnsanlığın, insanların e, davranış setleriyle. Ama politikalarında verimliliği e, destekleyecek şekilde olması lazım.
Peki jeopolitik rekabetin bizi nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? Yani bir bölgesel fotoğraf rica etsem sizden. E tabii ki e, favori sorum, e, yani Türkiye'nin bir e, bölgesel lider olma potansiyelini de nasıl görüyorsunuz?
Biz sizinle yayından önce şurada belki sohbet ettik değil mi? Anadolu'nun esasında tarihler boyu çok daha yani uzun süredir ne kadar e, önemli bir yer olduğunu, bütün nelere kadir olduğunu sohbet ettik.
Nelere kadir olduğunu.
Şimdi Türkiye gerçekten jeopolitik olarak çok e, kritik yerde ve olma potansiyeli var. Ama olmak için de e, bazı şartlar var.
Yani enerjide bölgesel lider olmak istiyorsak bir kere fiziksel avantajımız var. O doğu ile batı ekseni içinde enerji rotaları üzerinde kendisi de muazzam bir tüketim noktası olan bir piyasa yaratabilecek bir coğrafya. O zaman bunu destekleyecek düzenlemelerin, regülasyonların, e, hukuk sisteminin ve piyasa yapısının olması lazım. Basit bir örnek vereyim. Avusturya, Baumgarten diye bir yer var. Doğalgazın ticaret merkezi. Ya Avusturya'nın büyüklüğü, Avusturya'nın gaz tüketimi nedir ki? Ama o Doğu ile Batı Avrupa arasındaki bütün geçişte bir kesişim noktası olmuş ve muazzam bir piyasa ekonomisi kurmuş. Şimdi Türkiye'nin de potansiyeli var. Bu potansiyeli harekete geçirmek için de bence çok kritik bir şey var. Bu Ekim ayının sonlarına doğru lansmanı yapılan e, enerji dönüşümü, yenilenebilir enerji iki bin otuz beş projeksiyonunda böyle on altı tane baklava var. Hatta ben de onları yanımda getirdim. Şu baklavalardan bir tanesi, şöyle baklavalar belki de görürler.
Paylaşırız bunları.
Politika önceliklerimiz diye. İşte arz güvenliği, enerji bağımsızlığı, iki bin elli üç net sıfır, işte nükleer enerji, piyasa reformları, esasında her şey var, her şey çok doğru ama bir tanesi bence çok önemli. Belki gözden de kaçıyor, çok da bir şey ifade ediyor mu diye ben kurumsal yeniden yapılandırmanın önemini çizeceğim. Çünkü Türkiye'de enerji sektöründe hala kamu önemli bir rol oynuyor. Doğalgaza bakalım. Ee, bugün doğalgazda BOTAŞ ithalatı kontrol ediyor. Hatta doğalgazın bütün iletimi e, BOTAŞ'ta. Bugün E U H, elektrik üretim şirketimiz, Türkiye'nin hala en büyük üreticisi, stratejik e, santralleri çalıştırıyor. Belki bundan sonra yeni yatırım yapmıyor ama hala en önemli elektrik üreticisi. E, T İ H, elektrik iletim hatları yüzde yüz zaten bir doğal tekel. Bunları yönetiyor. Peki acaba biz bu şirketlerimizi, bu milli şampiyon olabilecek, potansiyeli olabilecek şirketlerimizde bu dönüşümün içinde doğru yönetemiyoruz, yönetebiliyor muyuz? O yüzden bu kurumsal yönetişimdeki dönüşüm çok önemli. Şimdi bunu benim söylememe gerek yok. Yani Türkiye'nin muazzam bir yenilenebilir enerji potansiyeli var. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, rüzgar ve güneş. Almanya, yani Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. yetmiş bin megawatt güneş, yetmiş bin, rakamları yuvarlıyorum, güneş var.
Türkiye'de biz daha yeni yeni işte on bir, bir tanesinde on bir bin, bir tanesinde on beş bin megawattlara gidiyoruz. Yani yetmiş ile on beş arasında bir yerlerdeyiz. Ya Albanya'nın güneşiyle bizim güneşimiz kıyaslanabilir mi? Dolayısıyla Türkiye gerçekten muazzam bir potansiyel içeriyor. E işte bunu yaparken demin söylediğim bu izin süreçleri, piyasa yapısının çalıştırılması, bunun iletim hatları, dağıtım hatları gibi e, sorunları, zorlukları aşmamız gerekiyor. Ben pozitifim ama gerçekçi olarak da problemlerin altını çizmeye çalışıyorum. E daha fazla yenilenebilir enerji yine bu iki bin otuz beş yol haritasında da var. Bu baz yüklediğimiz o güneşin e, ve rüzgarın olmadığı zamanlarda da ihtiyacı karşılayacak baz yüklenilen bir tabir var. Bunu da bugün termik santrallerden üretebiliyorsunuz. E, dolayısıyla bu termik santrallerin devamlılığını sağlayacak piyasa yapılarını kullan- kullanmamız gerekiyor. Yani onların güvenilir bir şekilde, hani dedik ki hep böyle arz güvenliği, işte arz güvenliğini sağlamaları için onların sürekli sistemde kalmaları lazım. İkincisi nükleer santralimiz şu an yapım aşamasında sonlara doğru gelinen, onun yenileri belki de bu S M R dediğimiz daha modüler küçük boyutlardaki reaktörleri devreye almamız lazım. Dolayısıyla arz güvenliği için de bunların yapılması gerekiyor. Yani bir yandan temiz olsun ve arz garantili olsun. İşte hep o üç tane denklem içinde e bunların maliyeti de optimum olsun ki ödeyebilelim. Türkiye büyümesini gerçekleşsin. Şimdi burada tabii Türkiye ile ilgili e, bir şey daha söylemek istiyorum. Bu bence herkes için daha iyi bir gelecek e, söyleminin, bu mottonun altındaki önemli konulardan bir tanesi. E, enerjiyi tükettiğiniz zaman bunu nerede tükettiğiniz de çok önemli. Yani siz dünyada bütün enerjinin maliyeti hemen hemen her yerde aynı, bütün dünyada. Bunun parametreleri belli. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da da, Türkiye'de de, dünyanın her yerinde üç aşağı beş yukarı. Çünkü bunlar uluslararası emtiaların fiyatlarına bağlı. Yani piyasalar yükselir, alçalır. Türkiye'de böyledir. E biz aynı maliyetlere maruz kalıyoruz. Peki o tükettiğimiz enerjiyle aynı çıktıyı verebiliyor muyuz? Aynı çıktı ne? Gayri safi yurt içi hasıla. Yarattığınız katma değer. Yani siz o ürettiğiniz, tükettiğiniz enerjiyle katma değeri düşük şeyler üretirseniz, yaparsanız bu büyümenize, ekonomik büyüme modelinize katkısı, o enerji gerçekten çok pahalı olur.
Ama siz o enerjiyi gerçekten katma değeri yüksek, teknolojisi, beyni içinde olacak şekilde üretirseniz işte o zaman doğru bir ekonomik büyüme modeline girersiniz. Yani bizim de Türkiye'de herkes için daha iyi gelecek platformun da en önemli söylemlerinden bir tanesi bu. Yani ürettiğimiz, sonradan tükettiğimiz enerjiyi daha katma değerli, daha teknoloji içeren, daha yüksek değer içeren, daha fazla belki ihracat yapabileceğimiz alanlarda kullanalım. Böylece gelişmemizi de daha sağlıklı boyuta getirebiliriz. Bu aynı zamanda istihdamla da çok alakalı bir şey. Yani siz daha nitelikli iş gücüyle katma değer yaratabilirsiniz. Yani yine ben bu örneği vermeyi belki çok sevmiyorum. Ee, Almanya örneği. Almanya'da ciddi bir enerji tüketicisi. Çok yüksek teknolojili otomotivinde, daha birçok sanayinde, ağır sanayinde, ilaç sanayinde bu enerjiyi tüketiyor. Biz ürettiğimiz, tükettiğimiz enerjiyi bu kadar yüksek alanlarda tüketebiliyor muyuz? Soru bu esasında.
Ee, o yolun uzun olmasını, daim olmasını diliyorum ve favori sorumla bitiriyorum. Duygu, iyi sordun, güzel sordun ama ben olsam beni bulmuşken mutlaka şunu sorardım deseniz o soru ne olur? Ama çok da zor sormayın çünkü cevabı da siz vereceksiniz.
<laughs> Yok, ben yani hiç çekinmem. Ben şeylere e, daha güncel konulara, işte önümüzdeki ay enerji fiyatları böyle olacak vesaire gibi konulara yani çok cevap vermemeye gayret ediyorum. Çünkü orada e, yani sorsaydınız da şunu söylerdim. Bu çizdiğimiz büyük resimde, bu stratejik yol haritasında e, bu kararların, güncel kararların bir katkısı varsa o kararlar doğrudur.
Kıvanç Bey, çok çok teşekkürler bize katıldığınız için. İlk bölüme sizinle başladık. Devamının da hepimiz için daha iyi bir gelecek vaat edeceğine inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun Duygu Hanım.
Daha iyi bir gelecek için soracak çok sorumuz, söyleyecek çok sözümüz var. O yüzden gelecek bölümde görüşmek üzere.
Enerjisa Daha İyi Bir Gelecek programını sundu.